Hazine ve Maliye Bakanlığı kesinleşmiş vergi ve ceza borçlarına ilişkin önemli bir düzenlemeye imza attı. Resmi gazetede yayınlanan ve yürürlüğe giren Vergi Usul Kanunu genel tebliğine göre yüksek tutarda borcu bulunan mükelleflerin isimleri kamuoyuyla paylaşılacak.
Hazine ve Maliye Bakanlığı vergi şeffaflığını artırmak için önemli bir adım atıyor. Resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe giren Vergi Usul Kanunu Genel Tebliğ ile kesinleşmiş vergi ve ceza borcu bulunan mükelleflerin isimleri artık kamuoyuyla paylaşılacak. Gelir İdaresi Başkanlığı'nın aldığı karara göre her bir vergi dairesine 5 milyon lira ve üzeri borcu olan veya bu miktarda kesinleşmiş vergi cezası bulunan mükelleflerin listeleri açıklanacak. İlan süreci iki aşamada yapılacak. 1-15 Aralık tarihleri arasında vergi dairelerinde, 16-30 Aralık arasında ise Gelir İdaresi'nin internet sitesinde listeler kamuoyuna sunulacak. İki ayrı liste yayımlanacak. İlk listede 31 Aralık 2024 itibarıyla vadesi geçtiği halde 27 Kasım 2025'e kadar ödenmemiş borçlar yer alacak. İkinci listede ise borç durumu gözetilmeksizin 1 Haziran 2024'te 31 Mayıs 2025 tarihleri arasında haklarında vergi ve ceza tahriyatı kesinleşen mükellefler bulunacak. Ancak 6 Şubat 2023 Kahramanmaraş merkezli depremler nedeniyle mücbir sebep hali devam eden mükellefler bu kapsamın dışında tutulacak. Düzenleme ile kamu alacaklarının daha şeffaf izlenmesi ve vergiye gönüllü uyumun artırılması hedefleniyor.